Sanayi Bakanlığı ve TÜBİTAK'ın desteğiyle geliştirilen yerli bir cihaz korona ile mücadele için gün sayıyor. Akıllı cihaz personel arasındaki mesafeyi ayarlıyor. Sınır geçilirse anında uyarı veriyor.
En azından 2022'ye kadar bu sosyal mesafe konusunun gündemde olması öneriliyor. Hem personelin yerini görüyoruz hem de o anki nabız bilgisini alabiliyoruz. İki personel birbiriyle aynı alana girdiğinde kollarındaki bileklik titremeye başlıyor.
Koronavirüse karşı yerli bir cihaz geliştirildi. Personel sosyal mesafeyi aştığında, birbirine yaklaştığında cihaz uyarı veriyor.
Fabrikada daha sonradan bir pozitif vaka çıktığında o personelin geçmişte hangi alanlarda, fabrikanın hangi bölümlerinde kimlerle temas ettiği de sistem üzerinden biliniyor.
Yerli cihaz Yıldız Teknopark mühendisleri tarafından geliştirildi. Projeye Sanayi Bakanlığı ve TÜBİTAK destek verdi.
Sistemimiz sahada, çalışma alanlarında, fabrikalarda personelleri sürekli izliyor. Personellerin kollarında bir bileklik var ve biz onları sistem üzerinde canlı olarak izleyebiliyoruz.
Geliştirilen sistemde personellerin kolunda bu bilekliğin olması gerekiyor ve sosyal mesafe iki personel arasında aşıldığında, yani iki personel yan yana geldiğinde cihaz bu şekilde uyarı veriyor.
Hem de kollarındaki bileklik titremeye başlıyor.
Yerli ürün fabrikalarda kullanılmak için gün sayıyor.